Film Özetleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizler için Şirket Canavarı isimli filmi özetleyeceğim. Çayınızı kahvenizi aldıysanız başlayalım. Film, bir adamın işine son verilme sahnesiyle başlıyor. Patron diyor ki sen iyi bir çalışansın fakat başka seçeneğimiz yok. Adam ise son iki yıldır tatil yapmadan her gün çalıştım, bir gün bile geç kalmadım diye cevap veriyor. Fakat belli ki bu durum patronun umrunda bile değil. Daha sonra adam kendini iyi hissetmediği için hastaneye gidiyor. Doktor tuhaf bir şeyler görüyor musun diye soruyor. Adam ise sadece sürekli başının ağrıdığını söylüyor. Doktor adama ilaç yazıyor ve bir iki hafta sonra tekrar kontrole gelmesini söylüyor. Adam ilaçları içince her yerde canavarları görmeye başlıyor. Kız arkadaşına söylüyor fakat kız arkadaşı hiçbir şey görmediğini söyleyip gidiyor. Adam şehirde biraz dolaşmaya çıkıyor ve evsiz bir adam, onlar her yerde siz onları nasıl görmüyorsunuz diye bağırıyor. Adam da bu durumda halüsinasyon görmediğini anlıyor ve önündeki arabada da bu yaratıklardan birini görünce gerçek olduklarından emin oluyor. Hemen kız arkadaşını arıyor ve cevap yok, metroda doktorunu arıyor fakat o da cevap vermiyor. Akşam kız arkadaşı eve gelince onun ilacından içmesini teklif ediyor, eğer yan etkiler olur ise aynı şeyleri görmeyeceklerinden emin. Kız arkadaşı hayır cevabı verince, ona zorla ilacı içirmeye çalışıyor, kız bu duruma sinirlenip evi terk ediyor. Adam hastaneye gitmeye karar veriyor ve orada da bu yaratıkları görünce orayı terk ediyor. Fakat çıkışta polis önünü kesiyor ve polis de bir canavar olduğu için adamı ortadan kaldırmak istiyor. Adam canını kurtarmaya çalışırken canavarın dünya ile ilişkisini kesiyor. Tekrar ilacını içip polisin tüfeğini alıyor ve daha önce kovulduğu iş yerine kız arkadaşını kurtarmak için gidiyor. Burada da her yerde bu canavarlar var. Hepsini teker teker ortadan kaldırıyor. Aşırı baş ağrısı yapan bilgisayarlara da ateş açıyor, canavar olmayan çalışanların ise gitmesine izin veriyor. Patronun odasına vardığında yere yatmasını söylüyor. Burada kız arkadaşı Elena'yı görüyor ve Elena doktorun test edilmeyen ilaçları yazdığı için gözaltına alındığını ve tüm şehrin bu olayı konuştuğunu söylüyor. İlaçlar hastaların olmayan bir şeylerin görmesine sebep oluyormuş. Adam bu duruma inanmayıp canavarların tüm insanların buna inanmasını istediklerini düşünüyor ve Elena'ya ilacı içmesini söylüyor. Elena çaresiz olduğu için ilacı içmek zorunda kalıyor. Daha sonra adam binanın çatısına çıkıp etrafın sarıldığını görüyor ve buradan çıkışın olmadığını görünce kendi acısına son vermek için tüfeğini alıyor fakat tüm mermiler bitmiş durumda. Bu sırada askerler çatıya çıkıp adamın acısına son veriyorlar. Kız arkadaşı ise adamın yalan söylemediğinden emin oluyor çünkü bu yaratıkların her yerde olduklarını kendisi de görüyor. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve film hakkındaki düşüncenizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki film özeti videosunda görüşmek üzere.